Kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler ama şu dakika itibariyle stüdyomuza konuğumuz da bizlerle birlikte Sayın Songül Korkmaz bizlerle birlikte Fenilketonüri Derneği Başkanı. Bugün hem bu hastalığı tanıyacağız hem de dernek çalışmalarından söz edeceğiz. Tabii öncelikle konuğumuza Songül Hanım'a, Songül Korkmaz'a günaydın diyoruz efendim. Günaydın, hoş geldiniz, mutlu sabahlar.
Günaydın, teşekkür ediyorum.
Evet, toplum tarafından fazla bilinmeyen bir hastalık dedim ben sabahleyin ilk programı açış sıramızda. Fenilketonüri isterseniz öncesinde nasıl bir hastalıktır? Bu hastalığın özel bir beslenme şekli olması gerekiyor. Nasıl farkındalık yaratmak gerekli? Siz dernek çatısı altında birleşerek bu hastalara umut ışığı doğuruyorsunuz. Onların en azından hayatlarını kolaylaştırmaya çalışıyorsunuz. Öncelikle isterseniz hastalığı bir tanıyalım. Adı söylemesi bile çok zor. Bu hastalıkla yaşamak daha zor olsa gerek.
Kesinlikle çok doğru söylediniz Yelda Hanım. Fenilketonüri kalıtım yolu ile geçen metabolik bir rahatsızlık. Diğer bir deyişle doğuştan enzim eksikliği de denilebilir. Ben onu şöyle çok kısa açıklayayım. İşte karaciğerde bir enzim, fenilalanin aminoasit proteinin içerisinde amino asitlerinden birisi olan fenilalanin amino asitini tirozine dönüştürmesi gerektiren enzim bu çocuklarda eksik dünyaya geliyor ya da çok azı çalışıyor. Fenilketonüri hastaları erken saptandığında, belirlendiğinde, özel bir diyet ile tedavi edildiğinde çocuklar proteinden kısıtlı özel bir beslenme ihtiyaç duymaları dışında akranlarıyla aynı gelişimi gösterirler. Tamamen sağlıklı büyüyebilirler ama proteinden kısıtlı bir yaşam ve daha bebekliğin 15 günlüğünden itibaren bir diyet yolculuğuna, ölene kadar süren bir diyet yolculuğudur.
Çok zor.
Ve bence işin en zor kısmı da budur. Çünkü hepimiz biliriz diyet yapmak, işte ben de zaman zaman karar veririm. İşte bir ay, 2 ay, bilemediniz 5 ay sonra bunu sonlandırırız.
Ama bunu ömür boyu sürdürmek,
Bunu bir ömür boyu sürdürmek hakikaten sabır isteyen bir süreç.
hele ki çocukluktan başlayan bir süreç çok daha zor.
Aynen öyle. Bizim bebeklerimiz dünyaya geldikten sonra 6 aydan sonra ilk kelimesi yasak kelimesini öğrenirler maalesef hayatlarında. Ve ilk cümleleri o bana yasak cümlesi olur. O yüzden hakikaten zorlu bir süreçtir bu.
Peki efendim, teşhis aşaması nasıl oluyor? Benim bildiğim kadarıyla topuktan alınan bir kanla yapılıyor sanıyorum ama belki bilmeyen izleyicilerimiz olabilir.
Aynen öyle. Evet.
Bunu açıklayalım. Bebeği olan ya da bebek bekleyen aileler olabilir.
Evet.
Onlara uyarı amaçlı.
Evet. Bu bizim için çok önemli. Zaten fenilketonüri toplum tarafından da bilinmiyor ve akraba evliliklerinin bir sonucu olarak da bu taşıyıcılığın yaygınlaştığının olduğu söyleniyor ki fenilketonüri hayatın ilk 72 saatinde topuktan alınan 2 damla kan ile anlaşılır, tanı konulur.
Bir de genelde ilk 72 saat hani bebek anne sütü almadığı için ve fenilalanin yanıltabildiği için 15 gün sonra bu
Hı hı. Hı hı. Teşhis yöntemi, test yeniden yapılıyor.
test tekrardan yenilenir ve en kalıcı sağlıklı sonuç da 15 günlükken belli olur.
Peki toplumda görülme sıklığı nedir efendim?
Toplumda görülme sıklığı, biz dünyada birinci sıradayız. Bir kere onu söyleyeyim bu hastalığın görülme sıklığında.
Neden böyle akraba evliliğinin yoğunluğundan dolayı mı yoksa?
Evet, elbette. Türkiye akraba evliliklerinin çok yoğun yapıldığı bir ülke.
Hı hı.
Ayrıca bu taşıyıcılığı da yaygınlaştırıyor akraba evliliklerinin sıkça yapılıyor olması. Fakat ben mesela eşimle akraba değilim ama işte bu geçmişte yapılan akraba evliliklerinin taşıyıcılığı artırması ve iki taşıyıcı insanın bir araya getirmesini de çok kolaylaştırıyor artık.
Hı hı.
Bu yüzden de özellikle akraba evliliklerini kesinlikle yapılmamasını ben buradan topluma rica ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Anne adaylarına da bu topuk kanının alınmasını ısrarla ve sonucundan emin olana kadar da takibini mutlaka yapmalarını rica ediyorum. Çünkü bu tür şeylerde aksaklıklar olabiliyor. Fenilketonürinin en kötü sonucu da zihinsel engelle sebep olmak, beyinde hasar yapıp. Bu yüzden tedavide erken tedavi bütün hastalıklarda olduğu gibi fenilketonüri de çok çok önemli.
Olduğu gibi çok önemli. Evet. Peki efendim, dernek çatısı altında toplanma nasıl gerçekleşti? Kaç yıldır İzmir'de sanıyorum faaliyet gösteriyor.
Evet.
İstanbul merkezli bir dernek mi yoksa İzmir'de mi kuruldu ilk olarak?
İstanbul'da kuruldu ilk olarak dernek.
Hı hı.
Ondan sonra da yavaş yavaş bütün illerde bu örgütlenme başladı. Ama hepimiz birbirimizden bağımsız olarak çalışıyoruz. Ama sonuçta savunduğumuz konu tüm Türkiye PKU'luların önemsiyor.
Hı hı hı.
Ben 91 doğumlu benim oğlum. Ben 91 yılında işte Hacettepe'ye gidiş geliş süreçlerimizde insanların kapı önünde birbirlerine yardımcı olmaları, tecrübelerini paylaşması, hani o hastane kapısında geçen sürelerde, yani o süreç bekleyiş sürelerinde biz birbirimize yardımcı olmaya çalıştık ve bunu burada derneğin ne kadar önemli bir şey olduğunu ve ne kadar eksiklik olduğunu hissettim. Böyle 2008'de de biz bir araya gelerek burada hem kurucusuyum hem yönetim kurulu başkanıyım ben.
Hı hı. Hı hı.
Bir araya gelerek derneğimizi kurduk ve çalışmalarımıza hala devam ediyoruz.
Evet.
Peki dernek olarak destek aldığınız herhangi bir kurum var mı? Yani devletten bir destek görüyor musunuz ya da halktan destek görüyor musunuz?
Maalesef.
Nasıl oluyor?
Maalesef devletten sivil toplum örgütleri zaten çok fazla destek göremiyor ama yerel yönetimler bizi çok destekliyor. Sonuçta sağlığa hitap eden bir kurumuz. Biz hani hastaların, ailelerinin o tanıyla karşılaştığı ilk şok anında direkt aradıkları bir yer dernek. En azından dernek hiçbir şey yapmasa bile bir psikoterapi merkezi gibidir yani.
Doğru. Çünkü herkesin derdi bir olduğu için.
Herkes çünkü birbirini anladığı için aynen öyle. Birbirlerine daha yardımcı olmaya gayret ederler. Ayrıca işte bu diyete destek ürünlerimizden bahsetmedik. Onların birbirlerine olmayan bir diğerine mutlaka verir.
Evet, biraz sonra bahsedeceğiz.
Biz de bizim hastalarımızda bir diğerini her zaman onu da kendi çocuğumuz gibi görürüz. Yani asla bir ayrım olmaz. Diğer çocuğun hayatı da bizim için çok önemlidir çünkü kendi çocuğumuzunki kadar diğer çocuğun kaderi de.
Kader birliği yapılmış gibi sanıyorum, değil mi?
Aynen öyle.
Ortak şeyler yaşanıyor, aynı acılar paylaşılıyor ve çocukların sağlığının iyileşmesi için hep ortak çabalar sanıyorum sarf ediliyor.
Evet. Evet.
Efendim, beslenme çok önemli dedik. Özellikle hastaların beslenmesi nasıl olmalı? Bir protein olayından siz bahsettiniz. Şimdi düşündüğümüzde yediğimiz, içtiğimiz her şeyin içinde protein var ve günlük hayatınızı idame ettirebilmek için hep protein der doktorlar, uzmanlar.
Evet.
Günün belli bir kısmında karbonhidrat, belli bir miktarını protein olarak almalısınız ama bu özel hastalarda sanıyorum proteine çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Bu konuyu açıklar mısınız lütfen?
Evet, çok doğru. Yemeden büyüyen çocuklar bizim çocuklarımız. Bir mucizevi durum aslında, aç kalarak büyüyorlar. Protein gerçekten her şeyde var. Fenilketonüri hastaları et ve et ürünleri ve onu içeren hazır besinler tüketemezler. Süt, süt ürünleri ve onu içeren hazır gıdaları tüketemezler. Bunlar kesin yasaklar listemizde. Kuru baklagiller, kuru yemişler ve tahıl grubu fenilketonüri hastalarının asla ve asla yiyemeyeceği, tüketmeyeceği şeyler.
Tüketmemiz gerekiyor.
Bizim hayatımızda kısıtlı tüketebildiğimiz ürünler sebze ve meyveler. Bunlar bile serbest değil, dikkatinizi çekerim. Serbest olarak tüketilebilen yiyeceklerimiz sadece sade lokum, pekmez, reçel, baldan ibaret maalesef. Korkusuz yedikleri tek ürün bu.
Ama bunlar da tabii devamlı tüketildiğinde herhalde kan oranlarını oynatabilir, değil mi?
Tabii, tabii. Ciddi anlamda vitamin, bir de şey var yani bu besinlerden eksik büyüyerek vücutlarını sağlıklı büyütebilmeleri hakikaten zor. Bunun için de özel üretilmiş formüller var. Protein içerisinden fenilalanin amino asiti çıkarılmış ama diğer bütün amino asitleri içeren, mineralleri ve vitaminleri içeren özel formüllerimiz var. Bu hayati yönden elzem zaten bu Tüketmeleri, formül tüketmeleri.
Özel bir işlemden geçiyor sanıyorum, değil mi?
Evet, fenilalanin ayrıştırılmış özel bir formül.
Protein oranları düşürülüyor, ayrıştırılıyor.
Bunun dışında bizim diyete destek ürünlerimiz var. Çok önemli. Az önce listeyi de size verdim.
Evet, evet.
Bizim için can kurtarandır bunlar. Çünkü sebze meyve tok tutmuyor biliyorsunuz. Ve çok kısıtlı alabiliyorlar. Atıyorum 8 değişim gibi. Hani 8 tane 8 değişim sebzeden bir yemek oluşturmak gibi. O yüzden de bizim hayatımızda en önemli destekçimiz bu diyete destek ürünler ve maalesef yurt dışından ithal ediyoruz biz bu ürünleri.
Fiyatlar çok pahalı. Siz bir liste verdiniz.
Aynen öyle.
Şimdi biraz sonra izleyicilerimize de ben aktaracağım. Gerçekten de bir paket makarnanın bu kadar pahalı olabileceğini hiç düşünmemiştik.
Evet.
Lüks bir restoranda yemeğini yeseniz bu kadar değil ama yurt dışından geldiği için mi efendim bu kadar pahalı?
Bu kadar olmaz. Aynen öyle. Yurt dışında bir makarnanın fiyatı atıyorum 2 euro ise elimize geçene kadar 20 euroyu buluyor bu fiyat miktar.